Bugünün çocukları, yarının umudu Esat Sivri Ortaokulu'nun kıymetli öğrencileri. Bu anlamlı günde geleceğimizin teminatı siz değerli öğrencilerimle buluşamamanın derin ızdırabını duymaktayım. Ülke olarak zor bir süreçten geçtiğimiz bu salgın günlerinde sizlerin de evde kalarak ülkemize, devletimize ve sağlık çalışanlarına olan desteğinize teşekkür ederim. Bu zor günleri hep birlikte atlatacağımızdan şüphem yok. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenliği halka armağan ettiği bu anlamlı günde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle ve şükranla anıyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşkuyla kutluyorum. Yaşasın yirmi üç Nisan, yaşasın Ulusal Egemenlik.
Yüz yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde büyük bir mücadele ve direnişle zafere ulaşmış bir milletin evlatlarıyız. Atatürk bugünün küçükleri, yarın büyükleri olarak sizlere ve tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bu bayramı coşku ile kutlayacağız. Sizlere daha güzel bir gelecek sağlamak için, bizden daha mutlu yaşamanız için şimdi bizler çalışıyoruz. Sizler de çalışın, kendinize güvenin. Şanlı tarihimizden aldığımız güçle, birlik ve beraberlik içinde hayallerimiz, hedeflerimiz için daima ileriye. Atatürk size güvendi, biz de güveniyoruz. yüzüncü yılında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Başladı.
Çocuklar merhaba. Kurtuluş mücadelesi vermiş olan bir milletin çocukları olarak atamızın bizlere armağanı olan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan karanlıktan aydınlığa çıkmaktır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan etmiş olduğu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, bendir. Aklın ve bilimin hakim olduğu dünyada bulmak üzere gözlerinizden öpüyorum. Çocuk bayramınız kutlu olsun.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk.
En güvenli yarınlarımız, sevgili yavrularımız. Başlarınız dik, yürekleriniz temiz. Vatan sevgisiyle dolu benliğiniz. Yolunuz Atatürk'ün yolu. Nöbeti size devrederken mutluyuz, umutluyuz, sizinle gururluyuz. Sözü size bırakıyoruz değerli öğrenciler.
Ulusal egemenlik, ulusun namusu, onuru, şerefidir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Esat Sivri Ortaokulu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlar.
Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar demişti Mustafa Kemal Atatürk. yirmi üç Nisan bütün çocuklara kutlu olsun.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Gençler, bir gün bu memleketi sizin gibi anlamış bir gençliğe tevdi edeceğimden dolayı çok memnun ve mesudum. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Sizler hepiniz geleceğin virgülü ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz.
Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirilmeyen uluslar, temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar. Meclisimizin açılışının yüzüncü yılı kutlu olsun.
Esat Sivri Ortaokulu.
Nisan'ınızı kutlar.
Kutlar.